Selamlar arkadaşlar. İstanbulkart Biletmatiklerde vizeleme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle İstanbulkart uygulamamıza giriş yaptık. Öğrenci kartımızın vizeleme günü geldi. Öğrenci kartımızın üstüne tıklıyoruz. Mavi renkte ücretsiz öğrenci, öğretmen, 60 yaş üstü kartların vizelenmesi gerekiyor. Vizeni yenilemek için son 24 gün. NFC ile vizeni yenile diyor. Akbil vizeleme işlemi indirimli veya ücretsiz tarifeyle kullanılan kartlar için her yıl yapılması gereken akbil güncelleme uygulamasıdır. Öğrenci, öğretmen veya 60 yaş üstü fark etmeksizin indirimli veya ücretsiz kart kullanan herkesin akbil yenilemesi yapması gerekiyor. Eğer telefonunuzun NFC özelliği yoksa vizeleme işlemini biletmatiklerden yapabiliyorsunuz. Vizeleme ücreti 20 TL'dir. Bakiyem bu tutarın altında diyor. Şu an 7 lira 60 kuruş var. Bekleyen talimatımızı etkinleştirelim. Vizeleme işlemi yapacaksanız kartınızı telefonunuzun arkasına tutmanız gerekiyor. Biz vizeleme işlemini biletmatiklerden yapacağız. Vizelemeyi başlat diyor. Biletmatiklerde nasıl yapıldığını bakalım birlikte.
İşleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız.